Evet, selamlar sevgili teraziler. Hoş geldiniz. Terazi burçları için arkadaşlarım şu ayağımı da şöyle koyayım. Haziran ayında aşk hayatınıza bakacağız. Olası neler yaşayabilirsiniz diye. Bir konu bakalım. Bu konunun, ana konunun çevresinde neler gelişiyor? Bu ana konunun oluşmasındaki etkenler neler? Neler yaşanabilir? Yani temelde ne olabilir? En böyle vurucu derler ya, hani vurucu konu ne olur teraziler için? Tabii olası arkadaşlar, herkes uyum sağlayacak diye bir şey yok. Bunu da söylüyorum. Ay. Hmm. Bu aile aynı açtık burada. <laughs> Aşıklar kartıyla açtık arkadaşlar. Aşk fokurdama ayı galiba bu ay diye düşünüyorum ben. Aşıklar kartı geliyor arkadaşlarım. Şimdi burada bir araya geliş gibi hissettim ben. Ama bir, birileriniz ayrıysanız bir araya geliş. Şimdi iki türlü yorumlayacağım ben burada. İlişki tipinize ve durumunuza göre değişecek bir şey var Aşıklar kartı ama. Şimdi ayrıysanız bir araya geliş olabilir. Bir barışma olabilir. Yani bu illa ex bir ilişki yaşadık anlamına gelmiyor. İlişki yaşamasanız da bir problem yaşandıysa bir bir araya geliş var arkadaşlar. Romantizm seviyesi yüksek olabilir. Şu e, kart benim işte biraz kafamı karıştırdı bir tane. Şimdi ikinci bir durum da şu. Flört halindeyseniz ya da ilişki halindeyseniz de şimdi sizin böyle bir anne şefkatiniz vesaire, hani böyle iyiliğiniz, tatlılığınız, yani bu kişi böyle biraz bazılarınız için kullanacak olabilir arkadaşlar. Dikkat, yani partnerinize göre dikkat edin arkadaşlar. Bakın guilt kartı da geldiği için ya sen ne kadar bir iyi bir insansın, ben sana bunu nasıl yaparım durumu varmış gibi geldi. Çünkü şöyle bir kart geldi. O yüzden kafam karıştı. Şöyle arkadan bıçaklama kartı var gördüğünüz gibi. Şimdi burada bir ilişki içerisindeyseniz birileri flört fark etmiyor ne oldu yani. Biraz böyle sanki hani sen hak etmiyordun ama ben sana şunu yaptım diyen bir insan var ve sabote eden. Yani bu illa aldatmak anlamına gelmez. Kırmak anlamına gelir, bir şey anlamına gelir arkadaşlar. Başka bir şey anlamına gelir. Biraz böyle hani hafiften çatırdayabilir diyor. Hani bir şeyler. Böyle bir ara bozulma vesaire. Keşke sana bunu yapmasaydım. Hiç gerek yoktu. E, durumu var. Eğleniyorduk ne güzel. Romantik romantik takılıyorduk. Kendini suçlu hissedecek olabilir burada kişi. Yani tabii bu şimdi ben karşı taraf açısından bakıyorum ama hani bunu siz de yapabilirsiniz. İstemeden kırmak, üzmek durumu da yaşanabilir. Yani taraflardan biri diyor ki keşke bu olmasaydı durumu var arkadaşlar açıkçası. Ben biraz öyle hissettim. Ya da dediğim gibi ayrıysanız tam tersi bir araya geliş olabilir.
Durumunuza göre alınız. Şimdi bazılarınız, şimdi kılıç altılısı iki anlama gelir zaten demin dedik. Ya birinden gitmek ya birine gelmek durumu var. İyileşmek için geliyorum ya da kendime odaklanmak için gidiyorum var arkadaşlar. Romantik hisler var burada. Dediğim gibi barışmak için geliyorum. Sana doğru geliyorum olabilir. Ya da kendimi bulmak için gidiyorum olabilir. Bu değişir. Bir isyan var burada. İsyan ediyorum, sana gelmek istiyorum ya da isyan ediyorum, artık senden bıktım. Bu hareketinden, hareketlerinden gidiyorum demek de olabilir. Evet. Deneyim. Deneyim. Bu bir deneyimdi benim için. Bundan sonra bu olmayacak. Ya da artık geçmiş geçmişte kaldı. Bu bizim için bir deneyimdi. Daha güzel bir sayfa açalım. Durumlarda olabilir. Separation longing diyor. Eğer uzun süreli bir ayrılık varsa bir araya geliş olabilir. Ya da birisinden kopacak bir süre yalnız kalmak isteyecek olabilirsiniz. Ya da yalnız kalınmak isteyecek olabilir gibi duruyor bakıldığında. Durum değişir. Bakın bazen yalnızlık daha iyidir diyor yanlış kişiyle beraber olmaktansa. Durumları var. Durumunuza göre alın arkadaşlar. Yani tabii bu illa ilişkiniz varsa kopacaksınız anlamına gelmez. Bu sadece uyum sağlayabilenler için ve evet ben böyle bir şey yaşayabilirim diyebilecek potansiyelde kişiler için geçerli arkadaşlar. Ama ne oluyor? Güneş doğuyor. Bir sun kartı geldi. Güneş de gecikmedi gelmekte. Bak gördüğünüz gibi. Evet. Devam. Ben şimdi burada bir meraklandım. Evet. Kalbini açarsan diyor. En yüksek enerjiyle açarsan diyor. Diğer yarını bulabilirsin. Güneş senin için doğacak kalbini açarsan ya da kalbini açtıracak bir enerji gelecek. We are the world diyor arkadaşlar. Birdenbire bir enerji değişmesi var. Çok enteresan. Bir kart daha alırız zaten burada. Bu sanki çok umutsuz olduğunuz bir anda olacak ama onu söyleyeyim. Yani çok umutsuz olduğunuz bir anda gelecek bir durum var gibi geldi bana. Çok umutsuz olduğunuz bir anda gelecek bir durum olabilir. Çaresizken böyle tamamlanacağınız bir durum var. Bir kupası geldi. Bakın burada bir adım var arkadaşlar. Bunun üstüne bir kart alacağım. Kendinizi keşfedecek, kendinizi fark edeceksiniz. Ya ben neymişim diye. Şimdi bu güneşin üstüne bir kart alalım bakalım. Neyle alakalı bu? Ha.
Bu bir değişim dönüşüm aslında bakıldığında. Ben biraz şey hissettim burada, sizin talipleriniz artacak gibi. Başka başka kişiler geliyor, başka başka insanlar geliyor, sizin kafanızı karıştıracak gibi geldi bana arkadaşlar. E, gidecek olanlar için, şöyle söyleyeyim, gidecek olan, ben gitmek istiyorum diyenler, bu insandan kopmak istiyorum diyenler için yeni talipler geliyor. O net. Kafanız karışıyor. Ya ben neymişim demek var. O kadar umutsuz olmaya gerek yokmuş demek söz konusu olabilir. Yani bir yıkım halindeyken bir yıkımdan çıkmak var arkadaşlar. Çok yıkılmıştım, ölüyordum, bitiyordum ama bu yıkımdan alnım ak bir şekilde çıkıyorum demek var. Normalde beklentilerinizin çok ötesinde bir insanla tanışmak, görüşmek söz konusu olabilir. Değişik bir insana şans verecek olabilirsiniz arkadaşlar ve bunun zamanı gelmiş diyor. Bence başka bir insana doğru yol alıyorsunuz burada gibi geldi bana. Özellikle biriyle beraberseniz. Ya da eğer derseniz ki benim kimseyle bir birlikteliğim yok ama uzakta kaldığınız bir insanla belki burada bir araya geliş söz konusu olabilir. Um, umulmadık, yani ummuyordum onunla bir araya geleceğimi, tekrar tamamlanacağımızı ama bir araya geldik demeniz de olası arkadaşlar. Bu da ayrı bir durum. Tabii burada eğer yeni bir insana şans vermek varsa biraz hafiften bir bakış açınız, yani aslında böyle tensel olarak da uyum sağlayabileceğiniz bir insan gelebilir ama biraz böyle kafeste gibi hissedebilirsiniz zihin olarak kendinizi. Yani şans vermem gerektiğini biliyorum ama emin de olamıyorum. Yani sizi böyle güldürebilecek biri de ama e, hani böyle şey olur ya, içim tam olarak istemiyor aslında. Beğeniliyorum, beğendiğini biliyorum. Ama böyle tensel olarak uyum sağlayabilecek miyim ondan emin değilim demeniz olası. Ama sizi bir yıkımdan çıkartacak biri gibi duruyor arkadaşlar. Bir yoksunluk durumundan çıkacak olabilirsiniz. Kendimi kötü hissediyorum durumundan çıkacak olabilirsiniz. Biraz ortada kalmış gibi hissediyorum diyorsanız doğru aşkınız böyle sanki en dipteyken gelecek arkadaşlar. En dipteyim, sondayım, depresyondayım durumu var ya, o noktadayken gelip sizi çıkartacak gibi hissettim ben burada. Ben öyle düşünüyorum kartlara baktığımda. Tam böyle çaresizlik artık aldı başına gitti derken böyle bir haber çat diye geliyor. Birisinden mesaj geliyor. Ya ben ne şanslıymışım diyorsunuz. Hediye gibi geldin bana, hoş geldin demek var arkadaşlar. Tam daha çekelim şuraya. Ben bunun yeni bir insan olduğunu düşünüyorum ya da dediğim gibi eski bir insansa, ayrıysanız bir insanla da e, o insanla belki bir araya geliş olabilir. Evet, bir kupa prensi geldi. Burada Danilo Zanna'ya benzetiyorum. Şöyle bir tip. Var ya şef. Böyle bir insandan bir duygusal bir adım var, kupa prensi. Dedim eski ise e, ortamı yumuşatmak adına gelebilir. Umulmadık bir anda gelebilir. Var olan bir insanla sorun yaşıyorsanız o insanla adios deyip, ciao adios deyip yeni bir insana doğru, yeni bir yeniliğe doğru yol almak var ve umutsuzken yeni bir insanın bir anda hayatınıza girmesi söz konusu olabilir. Ben biraz öyle gördüm.
Hani bir insandan koparsanız artık bir halt olmaz bu saatten sonra, yeni bir insan hayatıma girmez derken hayatınıza biri gelebilir arkadaşlar. Ve gerçek hislerle gelecek diyor. Gerçek duygularını paylaşacak, gerçek hislerini paylaşacak olabilir. Kalbinin sesini dinle. Seni seçmek istiyor. Siz birini seçeceksiniz arkadaşlar. Kalbinin sesini dinleyerek birini seçeceksiniz ve sizi dengede tutacak bir insan. Yani psikolojik olarak dengede tutacak birini seçeceksiniz. Your family won't like me. Burada belki bir ailelerin birbirinden hoşlanmama ihtimalini düşünmek var. Yani iyi güzel hoş ama ailelerimiz denk mi, hoşlanacak mı emin değilim. Biraz zamana ihtiyacım var. Belki kafa karıştıran şey bu. Biraz konuşmaya da korkuyorum. Sana yaklaşmak istiyorum ama ailem beni sever mi bilmiyorum. Eğer arada bozukluk olanlar varsa barışmak için gelen kişi ailem beni sevmiyor. Çünkü sana bunları bunları yaşattım. Ama kalbimin sesini dinliyorum. Lütfen beni seç, benimle beraber ol diyecek bir partner de olabilir. Peki. Öyle gözüküyor. Bakalım şöyle bir aklımızdan bir soru tutalım. Aşkla alakalı bakalım. Carol Bolt ne diyecek? Şöyle seçesim geldi. Daha fazlasını iste geldi arkadaşlar. Bir şeyleri daha az istiyorsanız hayattan, aşkla alakalı belki daha fazlasını iste olabilir. Bir şey talep edecekseniz, e, şu bana yeter, bunu yapsın yeter dememeniz belki daha fazlasını hak eden, daha fazlasını hak ediyorsunuzdur. Bence daha fazlasını isteyin diyor. Ben isteyin diyor kart, ama kart diyorum kitap. Hani yani şunu yapsın yeter, mesaj atsın yeter, şöyle davransın yeter değil. Daha fazlasını isteyin her zaman. Çünkü daha fazlasını hak ediyorsun anlamına geliyor arkadaşlar mesaj. Evet, sizler için böyle umuyorum ışık tutmuştur. Güzel bir Haziran ayı geçirmenizi dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.